Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hepinize hayırlı günler. Bugün sizlerle birlikte bahçemizdeki kümesimizde kaç tane yumurta var ee, ve onların toplamını, toplama işlemini yapacağız inşallah. Ee, hazırsanız hadi hep beraber gidelim. Şöyle önce tavuklarımı. Merhaba gençler. Evet, tavuklarımız bu şekilde. Önce şu şeyi alalım. Şu yumurta toplama sepetimizi alalım. Ve tavuklarımıza merhaba diyelim. Ne yapıyorsunuz? He? Gel. Gel buraya, bir tane sevmem lazım. Bak sevmezsen bozuşuruz. Sıkıntı yok. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur. Selam ver Ataks. Selam ver. İzleyicilerimize selam ver. Hadi. Hadi. Niye utanıyorsun ya? Utanmana gerek yok. De ki izleyicilerimize, arkadaşlar lütfen naçizane kanalımıza abone olabilir misiniz de. İzleyen herkese teşekkür et bu arada. Hepinize teşekkür ediyoruz kardeşlerim. İzleyen tüm kardeşlerimize, dostlarımıza, abilerimize ve ablalarımıza hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sizler sayesinde kanalımız yavaş da olsa büyüyoruz. Kanalımız yüzü gördü. Allah'a çok şükür. yüz aboneye ulaştık. bin aboneye inşallah en kısa sürede ulaşabilir miyiz bilmiyorum ama ulaşmayı temenni ediyorum. Sizler sayesinde tabii ki. Hadi git. Sakin. Gidelim şimdi kümesimize. Bakalım kümesimizde sepeti unuttuk. Sepeti aldık. Bakalım kümesimizde kaç tane yumurta var. Dur bakalım. Evet sevgili dostlar. Hemen göstereceğim. Bu arada geçenlerde şurası şöyle biraz açıktaydı hatırlarsanız. Şöyle. Ee, nasıl söyleyeyim ben size? Şöyleydi. Aralık vardı ya şurası. Hani açıktı bayağı bir. Şöyle göstereyim, uygulamalı. Şöyleydi. Ben bunun böyle olmasına gıcık kaptım arkadaşlar. Böyle bunu buraya yanaştırdım. Sıfır bunu buraya yanaştırdım. Buraya da şöyle bir küçük basamaklı bir mer- merdiven yaptım. Altında kasa vardı. Daha önceki çektiğimde videoda vardı. O kasayı da buradan kaldırdım.
<sighs> Duvara bak. Şöyle görünüyor mu alttan? Demir çubuklar geçirmek suretiyle ne yaptık? Bunu da bu şekilde ayakta tutmayı başardık Allah'a çok şükür. Çünkü o kasada gıcıma gidiyor. Çünkü ben kümesi temizlerken hiçbir şekilde süpürürken falan böyle bu tüneklerin altında hiçbir şekilde şey olmasını istemiyorum. Böyle engel olmasını istemiyorum. O nedenle bu kasaya da oradan gıcık gidiyordum. Onu da kaldırdık. Böyle bir e, merdiven yaptık. Merdiven de çok şık oldu. Güzel oldu. Bunun üstüne çıkıp buradan böyle yuvalarına geliyorlar. Şuradaki yumurtaları da alıp da şuraya koyuvereyim ya. Heh. Evet dostlar. dört tane burada var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yumurtamız var abi. Allah bereket versin. Daha ne isteriz ya. Çok şükür. Elhamdülillah yeter. Sepetimizi de alalım abi. Şöyle koyalım. Şöyle toplayalım yumurtalarımızı. Ben böyle e, yumurtası olanlara böyle özenirdim. İşte yumurta toplayanlara aşırı derecede özenirdim. Ulan keşke bizim de böyle bir şey olsun derdim. Tamam mı? Allah bize de nasip etti abi ya. Yani insan bir şey istiyorsa Rabbim o isteğini kesinlikle geri çevirmiyor. İlmi isteyene zenginliği istediğime veririm demiş Rabbi Teala. Biz Allah-u Teala'dan istedik. Rabbim de bize bu yumurtayı verdi abi. Sonuçta bu da bir zenginliktir yani. Bak şu büyük. Şunlar küçük ya. Bak şu küçük. Şu küçük. Daha bunlar yeni yumurtlamaya başlayan tavuklarımız. Yani öyle uzun süredir yumurtlayan tavuklar değil. Ataks on bir tane aldıydım. beş tanesini şey on tane aldıydım. <clears throat> beş tanesini sağ olsun bahçemize giren köpek yedi bitirdi. Belediyeye telefon açtık. Dedik işte ya kardeşim şu köpekleri toplayın. Buradan anlatayım şöyle size. Bu köpekleri toplayın dedik. Belediye sağ olsun Konya Karatay Belediyesi bizim dediğimizi yaptı. Buradan onlara da teşekkür ediyorum. Ama nasıl yaptı? Peşlerinden koşmak suretiyle yakalamaya çalıştı tavukları. Şey aman e, köpekleri. İğne vurmak yasak hayvan haklarından dolayı. E, tabii biz de kesinlikle Allah korusun yani hayvan da olsa zarar vermek istemiyoruz. Yani köpeklere zarar vermek kesinlikle istemiyoruz ama yakalanmasını da istiyoruz. Hani ne olur böyle bir e, barınak tarzı bir yere konulabilirdi diye düşünüyorum köpeklerin. Neyse Karatay Belediyesi bunları yakalamaya çalışmış. Ben burada değildim, şehir dışındaydım. Bizim birader anlattı bana ama yakalayamamışlar. Yakalasak da zaten onlara iğne vurup e, bulunduğu bölgeye tekrar bırakıyorlarmış.
E zaten yakalayamadılar. Yakalayamadıkları için de ne oldu? Sonuç aynı. Bizim bahçeye yine girme ihtimali var yani. O nedenle ben ne yaptım abi? Ne yaptığımızı göstereyim. Şöyle. Buraya amacım şu şeyleri göstermek. Demirleri. Buraya demirler yerleştirdim. Şu kazıkları çakmak suretiyle. Şöyle. Şöyle. Tel. Komple. Boydan boya. Şöyle. Tel burada yetmedi. Almak istemedim bir daha. Şöyle bir tahtam vardı. Merdiven tarzı. Hiçbir işe yaramayan, gereksiz. Bunu da buraya monte ettim. Şunu şurada sıfırladım. Ondan sonra şöyle yine bir merdiven kılıklı bir tahtamız vardı. Burada da üzüm bağı var zaten. Onu da buraya yerleştirdim. Bunu aynı onlardan esinlenerek yeniden kendimiz yaptık. Bunu da buraya e, monteledik. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi hayvan karşı bahçeden buraya artık atlama imkanı yok. Artık belediye bu saatten sonra ister köpekten toplasın, ister toplamasın, beni çok da alakadar etmiyor. Çünkü ben e, önlemimi aldım Allah'a çok şükür. Artık bir sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Gidelim şu şeylere bakalım. Yumurtalarımızı da alalım. Arkadaşlar bak bunlar da var ya şey. Bu şu samanlarda bizim burada saman bulma imkanımız pek fazla yok. Yani var da yok. Yani sürekli gidip gelemiyoruz. Şu bahçeden onu da göstereyim ben size. Evet dostlar, şu bahçede görmüş olduğunuz ee, ahanda bunlar onlar da. Bunları böyle bıçakla yolduk. Kestik, biçtik. Oranın içine doldurduk. Çok da güzel oldu. Aynı sanki saman yerleştirmişiz gibi. Çok da güzel oldu. Aslında o otları mesela istesek şöyle de yapabilirdik. Çentikleyebilirdik. Ama hiç çentiklememize gerek yok. Bunlar zaten bakın şöyle zaten bak dairesel şeklinde yumurta yerlerini yapıyorlar. Ha bak buraya mesela yapmışlar. Az önce yumurta toplamıştık ya. Bak buraya yapmışlar. Zaten hiçbir şekilde bak belli. Yerleri belli. Dairesel şekilde. Bak şurası. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama bak şöyle yumurta koyalım mesela, bir tane göstereyim. Gördünüz mü? Bu şekilde ayarlamışlar. Burayı bak bayağı bir bastırmışlar yere. Kabarık durmuyor zaten. O yüzden bu saman işini de bu şekilde çözdük. Yarın bir gün E, yaz geldiğinde ne yaparız? Yani bu sefer gideceğiz mecbur bir yerlerden sapsaman bir şeyler bulacağız. Çünkü ben e, ayda bir veya iki ayda bir bunları değiştirmek istiyorum. Kirlendiği zaman hoşuma gitmiyor. E, temiz olması daha çok hoşuma gidiyor. O nedenle yazın da öyle bir çare bulacağız inşallah. Şimdi şu yumurtalarımızı. Evet kardeşlerim, saydınız mı yumurtalarımızı? Abi on numara. Bak kesinlikle marketten yumurta falan almayın. Eğer bak bahçeli eviniz varsa, az da olsa böyle uğraşmayı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben hatta buraya böyle iki tane de koyun alalım diye düşündüm de ona babam müsaade etmedi, o kadar da değil dedi. Ee, ama olsun. Bu bile bana yetiyor. Bak ne güzel ya, yumurtaları var ya, bak marketten almıyorsun ya, topluyorsun geliyorsun abi, evinde pişiriyorsun. Çocukların varsa çocuklarına haşlama yaparsın, işte omlet yaparsın, artık ne istiyorsan. Marketten alma, kendin yap abi. Market burası işte, benim marketim bu. Yumurta marketim bu. En doğalı, en harikası bu abi. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu artık sonlandıralım. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen rica ediyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri desteklerinizi esirgemeyin. Hepinizden Allah razı olsun. Azerbaycan'a, önce Türkiye'ye, Azerbaycan'a, Belçika'ya, Almanya'ya sevgiler, saygılar gönderiyorum. Çünkü oradan bayağı bir izleniyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.